Hoş geldin, Gülegüle. Sen efendi, ben köle. Sen Yaradan'ın kulu, ben kulların, kulların eli ayağı. Vallahi, vallahi zar zor çıktı ağzımdan. İyi günler dilerim efendim. Vallahi bundan daha samimiyetsiz bir kelime de yok yüreğimde. Yaradan'ın güneşi dakikayla, Yaradan'ın kaynağı verdiği suyu, kaynağını verdiği suyu, ekmeği, toprağı, parayla, dirhem dirhem, gram gram satmak marifet can. Dirhemi olmayan, bir kalbe sahip olan kol, beyin, hakkı sevmeye yok bu ortamda. İyisini dayılar yer, irisini malum mahlukattan. Belki tesadüfen düştü yolun oralara. Belki ayakların sürükledi seni bana. İki ihtimal, canım, ilk ihtimal canımı acıtsa da, ikinci ihtimal beni adamdan saymış ve aylar sonra yüreğinde taşıdığını belirtmek için yürümüş gelmişsen bana, canım da kanım da helaldir sana. Yine gel olur mu? Yine gel bir şarkıda, bir yağmurlu havada, şimşekler çakarken gökyüzünde sana geldim, sana. Seni sevdim, seni de ve sarıl boynuma, söz söyletmeden bana. Ve yüreğim o anda yakarışa başlasın yüce